Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Excel'de pivot tablo ve pivot chart yani pivot grafiği yapmayı göstereceğim. Aslında pivot tablo ve pivot grafikleri çok çok işe yarayacak bir tool Excel'de, bir araç. O yüzden yani veriler üzerinden grafik çizmek veya işte verileri bir şekilde filtrelemek yerine pivot tablolar ve pivot grafikleri kullanılırsa işimiz çok daha kolaylaşır. Şimdi burada elimde bir veri var. Veri şu. Üniversiteye yerleşen öğrencilerin başarı sıralamaları var. İşte bölümlere göre ve yerleşme yıllarına göre. Bir de cinsiyet değerleri var. Bu verileri ben pivot tablodan göstereceğim. Şimdi eğer boş bir hücrede CTRL artı A'ya tıklarsanız bütün sayfayı seçmiş olursunuz. Şöyle verilerin olduğu hücrede de CTRL artı A derseniz, yani şöyle CTRL artı A, o zaman buradaki verileri seçmiş olursunuz. CTRL A deyip buradaki verileri seçiyorum. Biliyorum ekle kısmında pivot table kısmı var. Şuna tıklıyorum. Tablo veya aralık seçin diyor. Zaten seçtim. Yeni çalışma sayfasında mı açsın yoksa var olan bir çalışma sayfasında mı? Eğer var olan dersek buradan bir alan seçip oraya alabiliriz. Eğer tek bir sayfada çalışmak istiyorsak var olanı seçebiliriz. Ama ben yeni çalışma sayfasında açmak istiyorum. Tamam diyorum. Şöyle yeni bir çalışma sayfası açıyor. Şimdi pivot tablo alanları dediğimiz şöyle sağ tarafta bir alanlar kısmı var. Bu alanlar bize şunu gösteriyor. Buradaki verilerimiz yani değişkenlerimiz. Altta da bu verileri ne şekilde tabloya çevireceğimizi gösteren işte filtreler, sütunlar, satırlar ve değerler diye 4 farklı alan var. Şimdi benim için mesela bu veride önemli olan başarı sırası. Dolayısıyla ben cinsiyet bazında, bölüm bazında ve yerleşme yılı bazında aslında başarı sırasını görmek istiyorum. Şöyle o yüzden başarı sırasını değerler kısmına alıyorum. Burada bir rakam çıktı. Bu çıkan rakamın ne olduğunu anlamak için şöyle tıkladığımız zaman şuradaki ok işaretine değer alanı ayarlarına tıklıyoruz. Geliyor. Bizde burada toplam, say, ortalama, minimum, maksimum, minimum gibi değerler var. Şu an toplam seçili olduğu için buradaki değer aslında bizim veri setinde toplam başarı sırası Ne bize aslında veriyor. Tabi buraya toplam da yazıyor. Ama ben ortalama istiyorum. Çünkü benim için önemli olan ortalama başarı sırasını görmek. Bölüm bazlı, işte yıl bazlı veya cinsiyet bazlı görmek istiyorum. Tamam diyorum. Şöyle ortalamayı görüyorum. Eğer burada mesela satış verileriniz vesaire varsa toplamı görmeniz daha mantıklı olabilir. Ya da bir standart sapmasını veya başka bir değerini görmek istiyorsanız şurada değer alanı ayarlarından kısmından işte çarpım, minimum, maksimum ya da varyans, standart sapma değerlerini görmek istiyorsanız o değerleri alabilirsiniz. Şurada da değer gösterimi kısmı var aslında. Hesaplama yok, genel toplam yüzde, sütun toplamı yüzde gibi değerler de veriyor. Eğer biz o değerlerin mesela yüzde bazlı değerlerini görmek istiyorsak, tabi buradaki filtrelemeye göre o zaman o yüzde bazlı değerlerini de alabiliriz. Ama ben burada hesaplama yok diyorum ve bu şekilde alıyorum. Tabii orada varyans değerini seçmiş oldum. Bana varyans değil, toplam, daha doğrusu ortalama değer lazım. Şöyle ortalama değer başarı sırası 381.038. Burada virgülle ayırmış ama başarı sırası zaten virgüllü bir sayı normalde olamaz. Ama tabi burada bir ortalama değer aldığı için virgüllü olması normal. O yüzden geliyorum şöyle şu kısımdan virgül kısmını kapatıyorum. Hatta bunu şöyle de alabilirim. Yine virgül kısmını azaltarak 381.039 gibi bir başarı sırası ortalaması var. Gelip ben cinsiyeti örneğin şu satırlar kısmına alırsam burada satır bazında, yani erkek ve kadın bazında ortalama başarı sırasını şöyle gösterir. Mesela erkekte başarı sırası 380.000, kadında 381.000 gibi gördüm. Yine yerleşme yılını diyelim ki görmek istiyorum. Onu da sütunlarda göreyim. Yani 2018, 2019, 2020 ve 2021 yıllarında üniversiteye belli puanlarla yerleşen öğrenciler var. Bunların erkek ve kadın durumları ve 2018'de erkeklerin ortalama yerleşme puanı, kadınların ortalama yerleşme puanı gibi, pardon sıralaması gibi şöyle değerleri yan yana görebiliyorum. Bir de diyelim ki bölüm bazlı ben bakmak istedim. Filtreler kısmını eklersem şu yukarıda şöyle bölüm bazlı dersem yukarıda bir filtre alanı çıkar. Buradan istediğim bölümü seçebilirim. Ama ben filtrelerde değil de bunu da satırlarda görmek istiyorum. Şöyle satırlara eklediğim zaman gördüğünüz gibi Erkeklerde bölüm bazlı bir ayrım, kadınlarda bölüm bazlı bir ayrım gibi bir durum oldu. Ama ben şurada mesela bölümün üstte yer almasını istersem eğer, yani bankacılıkta erkek kadın, işte business işletmede erkek kadın gibi bu ayrımı da yapabilirim. Burada verimle ilgili yapmak istediğim herhangi bir tabloyu, diyelim ki 2018'leri de satırda görmek istiyorsam satıra eklerim ve şöyle mesela yerleşme yılını da satırlara eklersem şöyle yıl bazlı, yani 2018'de yerleşenler, 2019'da yerleşenler gibi. Tabloda hangi değerleri görmek benim için daha iyiyse ve daha açıklayıcıysa bu şekilde istediğim gibi tabloyla oynayarak verileri buraya alabilirim. Şimdi şuraları tıkladığınız zaman o pivot tablo alanı kaybolur. O yüzden şöyle tıkladığım zaman pivot tablo analizi kısmı ve tasarım kısmı tekrar gelecektir. Şimdi burada pivot tablo analizi kısmında işimize çok yarayacak mesela bir dilimleyici ekle kısmı var. Ben diyelim ki bölüm bazlı bir dilimleyici eklemek istiyorum buraya. Şöyle dilimleyici eklediğim zaman gelip buna tıkladığım zaman bankacılığı sadece görmüş olurum. İşte erkek kadın vesaire diye. Diyelim ki şunu tıkladım. Bu ikisini görmüş olurum. CTRL'ye basılı tutarak tıkladığım zaman da birden fazla bölüm seçebilirim. Veya bunu işte cinsiyet içinde yapabilirim. Şöyle kaldırayım. Aynı şekilde pivot tablo analizine gelip dilimleyici deyip mesela işte cinsiyet ya da yerleşme yılı hangisi benim için yararlı olacaksa bunu da ekleyebilirim. Burada bir de şurada mesela yerleşme yılını tekrar sütunlara alayım. Aynı şekilde mesela tasarımda da tabii istediğim tasarımları yapabilirim. Burada mesela şeritli satırlar demiş, göster. Bu şekilde gösteriyorum. Şurada bölümlerin tümünü seçiyorum. Diyelim ki şeritli sütunlar göster dedim. Şöyle istediğim burada biçimi seçebilirim. Hangisi gözüme hoş görünüyorsa. Rapor düzeni var mesela. İşte sekmeler halinde göster. Şu daha iyi bir görüntüyse benim için onu seçebilirim. Aynı şekilde bir de buraya pivot chart dediğimiz, yani pivot grafiği ekleyebiliriz. Mesela burada sütun grafiği benim için iyi bir grafik. Dolayısıyla sütun grafiği ekliyorum. Şöyle eklenen grafik de Bizim tabloda oynadığımız gibi oynayabileceğimiz bir grafik. Diyelim ki yerleşme yılı burada işte ortalama başarı sırasına göre zaten çizilmiş bir grafik. Ve bölüm, cinsiyet ve yerleşme yılı da satır ve sütunlarda yer alan değerler. Buradan da gelip filtreleme yapabiliyorum bu grafikte. Diyelim ki sadece bankacılık bölümünün cinsiyet ve yerleşme yılına göre başarı sırasını şöyle grafikte görebilirim. Yerleşme yılında örneğin sadece 2018 ve 2019'u görmek istiyorsam bu ikisini seçebilirim. Cinsiyette sadece işte erkek ya da sadece kadını görmek istiyorsam seçebilirim. Burada erkek kadın diye seçtim. Az önce zaten tek cinsiyet seçiliymiş. İstediğim şekilde buradan seçerek herhangi bir grafiği de aynı şekilde elde edebilirim. Dolayısıyla benim normalde filtreleme yaparak işte grafik ekle vesaire diyerek çok uzun işlemler sonucunda yapacağım birçok işlemi burada pivot tabloda ve pivot grafiğinde çok daha kolay ve çok daha görseli iyi olacak şekilde yapabiliyorum arkadaşlar. O yüzden bu tarz verileriniz varsa muhakkak pivot tablo ve pivot grafiği kullanın.